Evet arkadaşlar, Agalar Films'ten hepinize merhaba. Kanki hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet. A71'imizi daha bugün aldık.
Bugün A71'i tanıtımını yapacağız.
Kutusu bile daha açılmadı. Aynen. Bugün tanıtım günü.
Tamam, hadi o zaman gidelim arkadaşlar. Evet, bugün sizlere A71'in kutu açılışı ve tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında ise günümüzün oyunlarından olan PUBG Mobile performansını çekeceğiz. Ve daha birçok telefon incelemesiyle beraber YouTube kanalımda sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Şimdi A71'imizi biz aldık. Ne kadar aldık A71'i biz?
4200.
4200 TL'ye Vatan Bilgisayar'dan aldık arkadaşlar.
Tasarım harikası olan Samsung Galaxy A71 8 GB RAM ve 256 GB'a kadar arttırılabilir bir hafıza kullanmaktadır. Cihazımızın arka kameraları ise 64 megapiksel, 12 megapiksel ve 5 megapiksele 5 megapiksel olmak üzere 4 adet kamera vardır. En güzel özelliği ise kablosuz şarj ve hızlı şarjı desteklemesidir. Dual SIM olan Samsung Galaxy A71'in bataryası da 4500 mAh LiPo bataryadır.
A71'imizin ağırlığı 179 gram. 2.2 GHz dual core, 1.8 GHz hexacore işletim sistemine sahip. Kameramızda yanlış hatırlamıyorsam 20 megapiksel üzeri 4 tane kameramız var. 64 megapiksel, 12 megapiksel, 5 megapiksel ve diğer kameramızda 5 megapiksel arkadaşlar. Yani kısaca size geçeyim. Zaten telefonun kutusunu açtıktan sonra da size göstereceğim. Ayrıca ön selfie kameramız 32 megapiksel. Ekranın içinde. Burada da gördüğünüz gibi biraz sonra göstereceğim. 4500 mAh bataryamız var. Gerçekten çok iyi bir batarya performansı var. En önemlisi de 8 GB RAM'imiz var arkadaşlar. Şimdi yavaştan kutuyu açıyorum. Şöyle bıçağımız yok ama kartımız var. Kartla kesiyorum. Güzel bir şekilde. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Infinity Display teknolojisi, quad kamera ve hızlı şarj destekliyor telefonumuz. Telefonumuzu şöyle kenara koyuyorum arkadaşlar. Telefonumuzun içinde çıkan kulaklığımızı görüyorsunuz. 3,5 milimetrelik jack girişimiz var. Kulaklığımız kulak içi kulaklık. Şaşırtıcı olan şey klasik Samsung kulaklıklarından değil arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Sağlam ve dayanıklı bir kablo yapısına sahip. Şöyle bırakıyorum şuraya. Type-C kablomuz. Ve şaşırtıcı olan ve değişik olan şey iki tarafının da Type-C olması. Gördüğünüz gibi. Diğer tarafı USB girişi değil. Şarj başlığımıza bakıyoruz. Ve şarj başlığımızda USB girişi yerine Type-C girişi koymuşlar. Şu şekilde gösteriyorum size. Böyle olması daha kibar olmuş bence. Güzel olmuş. Gördüğünüz gibi zaten hızlı şarjı destekliyor. Ve kablosu hemen hemen 1 metreye yakın. Yani 1 metre diyebiliriz. Ve sağlam bir kablo yapısı var. Yani diğer iPhone telefonların kablosu gibi böyle basit ve kırılgan değil. Gerçekten sert, sağlam ve dayanıklı bir yapıya sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar bu şekilde. Aksesuarları bir kenara bırakıyorum ve telefonumuza geçiyorum arkadaşlar. İçinden zaten başka bir şey çıkmıyor. Sadece şarj aleti ve kulaklık çıkıyor. Şimdi telefonumuza gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuzun rengi su yeşili. Böyle biraz güneşe tuttuğumuz zaman kırmızı, yeşil renklerini de veriyor. Bir de çizgili bir yapıya sahip. Biraz zoomla kanka. Gördüğünüz gibi burada 4 tane kameramız var. Ve bir tane de entegre flash var. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonumuz güzel. Burada hoparlörünü görüyorsunuz. Mikrofonunu görüyorsunuz. Type-C girişi ve 3,5 milimetrelik kulaklık jack girişini görüyorsunuz. Telefonumuz bu arkadaşlar. Çok güzel. Yani fiyat performans ürünü diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi telefonu bir açalım. Ana menüsüne bakalım. Evet, açılıyor.
Ve ayrıyetten üstünde ince bir jelatinle geliyor. Onu da belirteyim size. Yani ekran koruyucu taktırmadan önce yani bunu bayağı bir kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Başlamadan önce bazı bilgilere göz atın diyor. Son kullanıcı lisans sözleşmesi, gizlilik ilkesi, bunların hepsine tamam diyoruz. Ve sonrakiye tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, telefonumuzun arayüzü geldi. Netflix ve Spotify içinde yüklü olarak geliyor. İşte YT Müzik falan. Telefonumuzun arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Yani 10 numara 5 yıldız diyebilirim fiyat performans ürünü. Gördüğünüz gibi. Ve Android 10'la gelen özellik, dokunarak buradan kapatabiliyorsunuz. Kamera performansı, video performansı, bunlardan bahsedeceğim sizlere tabii ki. Ve ayrıca videonun içine de A71 ile çektiğimiz videoyu, fotoğrafı paylaşacağız tabii. Hadi o zaman kamerayı test edelim. Telefon inceleme videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Xiaomi Redmi Note 8 Pro ile Samsung Galaxy A50'nin PUBG Mobile performansını sizlere çekeceğiz. Ve ayrıca şu anda tanıtımını yapmış olduğumuz Samsung Galaxy A71'in de PUBG Mobile performansını test edip size atacağız. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.
I can't help myself.
You're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.